Ne haber?
Oo Çetin abi.
Eyvallah. Kontörü var mı?
Var var, atayım 25 tane.
Eyvallah. Kolay gelsin. Nihat nerede? Eyvallah. Gel abi.
Çetin, ne haber yavrum, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun? Ne haber dünyanın en rahatsız terliği?
Sağ olasın.
Herkes burada mı? Güzel. Seçin bakalım bedeninize göre.
Neyi?
İşte bir aylık iş yırttınız lan adiler. Yılbaşına kadar devam. <laughs> Çak! Hoppa Erenköy.
Seç abi, seç, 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 seç.
Neyi bunlar mı?
Evet. Dur abi. Tam sana göre süper. Giy abi, giy, giy, giy.
Geçenlerde bir elemanımız haklı olarak şirket içi eğitim meselesinden bahsetti. Bu konuyla acilen ilgilenmemiz lazım. Neden? Çünkü artık artistlik devreye giriyor. Artık karakter oynayacaksınız. Kimsiniz siz?
Noel Baba.
Noel Baba. Noel Baba nasıl güler? Çetin? Ho ho ho. Bravo Çetin. Balımsın. Ho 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 diye güler. Yapın bakayım. Ho ho ho. Güzel. Böyle daha da mutlu, daha da babacan. Böyle ho ho ho. Hadi. Ho ho ho. Güzel. Bir daha böyle yüksek. Ho ho ho. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Rıza abi sen yap bakayım.
Ho ho ho.
O ne lan?
Ho ho ho.
Rıza abi, gözünü seveyim bak biraz konsantre ol. Çocukları mutlu edeceğiz. Korkutmayacağız bak. Ho ho ho.
Ho ho ho.
Çetin, Rıza abi çalıştır.
Tamam abi.
Daha iyi yapan arkadaş o kadar iyi yapmayan arkadaşı çalıştırsın. Şirket içi eğitim. Hadi bakalım.
İmkanı yok, kafayı taktı bize adam arkadaş ya.
Abi adam haklı, böyle olmaz. Çalışalım. Ho ho ho.
E işte ho ho ho.
Hayır abi, babacan bir sesle böyle.
Ya bu benim ağzıma giriyor Çetin.
Güler yüzlü ol biraz Rıza abi. Ho ho ho.
Güler yüzlü ha ha ha.
Daha böyle içten abi. Kalınlaştır sesini.
Lan nasıl içten yapıyorum işte, nereye düşürdün beni Çetin ya?
Biraz sesini kalınlaştır.
Sana dedim kepaze bir şey olmasın diye ya. Ha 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 işte yapıyorum, daha nasıl yapayım? Ha ha ha. Oh, ho ho.
Ho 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 ho.
Ho ho. Böyle kaşlarımı çatayım mı?
Abi kaşını niye çatıyorsun? Yok çocukları döv bir de. Allah Allah, güler yüzlü olsun abi böyle. Noel babasın sen.
Tamam ya. Ha ha ha. İşte o zaman ho ho ha ha. <laughs> Oğlum ben neye gülüyorum biliyor musun? Şimdi normalde köyde hayvanlara büyük başlarda ho ho dersin. Ho dersin böyle dere kenarına gitme gibi şey. Ben şimdi insanlar arasında ho diyeyim ya. O ne lan? Ho ho ho.
Rıza abi günde 40 milyon veriyorlar.
Tamam öyle diyeyim. Hadi.
Ho ho.
Oh. <laughs>
Ya gülme be abi.
Nasıl gülmeyeyim oğlum, millet bakıyor lan. Ulan Çetin ya.
Ho ho ho. Ho ho ho.
Abla, kardeşine yumurta kırsana.
Demin pilav yedin ya Lokman.
Ama aklı hep yumurtadaydı. Enişte, ya artık görücüye gitmek lazım. Ahmet abimle bir konuşsun. Şu kızı istesek bitse gitse bu iş.
Bakarız Lokman. Sen hele yumurtaları ye de bakarız.
Abla, yumurta.
Üf, tamam hadi.
Yumurtanın beyazı oynak olsun. Hani böyle jöle gibi oluyor abla.
Rıza sen de yer misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasıl Çetin?
İyidir abi.
Noel babalar. Şöyle gelin bakayım ya.
Neyse hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Unutma çalıştık. Ho ho ho.
Tamam tamam merak etme.
Emre. Bu taraftan gel. Dön, dön. Rıza abi. Emre alsın.
Nasıl alayım?
Gel lan tutun artık diye.
Hadi kaldır.
Gel abi. Emre. Turgut.
Eyvallah abi.
Nazmi. Rıza abi.
Nedir bu?
Gideceğin dükkanın adresi abi. Evet arkadaşlar, bundan sonra top sizde. Artık iş size emanet. Unutmayın, biz bir takımız. Neymişiz Turgut?
Takımız abi.
Takımız abi. Herkes iyi oynarsa takım kazanır. Bundan sonra kostümler size zimmetli. İçindeyken sigara içmiyorsunuz, yemek yerken dikkat ediyorsunuz, görev başındayken cep telefonuyla konuşmuyorsunuz. Emrah, görev başındayken kendinle konuşma. <laughs> Alo, efendim. Kızım kaç defa söyleyeceğim, beni Emrah'tan aramayın. <laughs> İşte olay bu arkadaşlar. Güler yüzlü, enerjik, dinamik, tamam mı? Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kolay gelsin.
Nazmi görüşürüz.
Allah yardımcın olsun. Hadi. Toy, toy, toy. Hah, benim burası oğlum. Benim burası. Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin Rıza abi.
Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah kolaylık versin. Hadi. Hadi bakalım. Kendine iyi bak. Haydi siz de iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Neredesin arkadaşım? Bir saat geç kaldın.
Vallahi ajanstan toplu getirdiler minibüsle.
Hadi gel benimle gel.
Geç olurum be, daha yılbaşına bir ay var. Erken geldi adam.
İşine bak Pelin.
Oldu.
Öğlen tatili bir saat. Sabah 9, akşam 8. Yemek fişlerini Nilüfer Hanım'da kasadan alırsın. Burası da giyinip soyunacağın yer.
Ha, tamam. Zaten ben içime giydim. Demek ki akşam giderken bunları bırakır öyle o şekilde.
Senin kaşlar nerede abi?
Nasıl?
Kaşlar olacak abi beyaz beyaz.
Kaş mı? Vallahi kaş vermediler.
Yürü abi yürü yürü. Adı neydi senin?
Rıza Şenyurt benim Rıza.
Gel Rıza abi. Buralarda duracaksın.
Heh.
Hadi başla abi.
Tamam. Zaten bize gösterdiler.
Hadi başla abi başla. Başla.
Ho ho ho. İyi seneler her kişiye. İyi seneler. İşiniz gücünüz rast gelsin. Böyle dolu dolu bir sene olsun inşallah. Ho ho ho.
Arkadaşım sen sadece ho ho de fazla şey yapma.
Ya bana da en zor o kısım geliyor ya.
Hangi kısım?
Ho ho. Dedin dersen biz köyde ya, büyük hayvanları.
Ya ne köyü arkadaşım hadi işine bak hadi ho hadi. Ajansa bak köylü Noel Baba gönderiyor.
Ho ho ho. Ho ho. Yavruca ho ho.